Arkadaşlar hoş geldiniz. Satranç Tuzakları video serimizin 5. videosuyla sizlerle birlikteyim. Şah Gambiti çok bekleniyordu. Ben de 8 hamlede mat edebileceğiniz bir şah gambiti tuzağı sizlere getirmiş oldum. Özellikle beyaz oynayanlar burada çok şanslı olacaklar. Çünkü beyazlarda bu tuzağı uygulayabiliyoruz. Beyazlar E4 oynuyor ve E5'ten sonra artık F4 oynayabiliyorsunuz. Şah gambitinde gerçekten her iki taraf için de mükemmel tuzaklar, müthiş ataklar var. O yüzden çok temkinli davranmanız gerekiyor. E çarpı F4 kabul edilmiş şah gambiti ve bu arada oynanmış bir oyun. 1955 yılında Amerika'da oynanmış ve bu tuzağı da düşürmüşler siyahı. O yüzden ben de sizlerle paylaşmak istedim. Belki sizler de aynısını yapabilirsiniz. Mutlaka deneyin ve yorumlarda bana belirtin. At F3 oynanıyor ve at F3 ile birlikte vezir H4'ü siz kesmiş oluyorsunuz zaten ve ondan sonrasında beyazların D4 oynamasını, fili çıkmasını ve rok atmasını bekliyoruz ki çok güzel bir şekilde taşlarını dizebiliyorlar ve F hattından artık ileride oynayabiliyorlar. O yüzden siyahlar D5 oynuyor ve D5 ile merkeze bir taş koymuş oluyorlar. E çarpı D5, vezir çarpı D5 ve at C3'ten sonra vezir artık ortalarda gezinmek istemiyor ve file de belki fil D6 oynayacak ileride, ayak bağı olmak istemediği için veziri D8'e çekiyor. İşte burada tuzak başlıyor. Beyazlar pek de iyi olmayan ama ileride bizi mata götürebilecek at E4 hamlesini oynuyorlar ve at E4'ten sonra siyahlar burada fil G4 oynamış. Eğer fil G4 oynarsa rakibiniz burada gerçekten sizler için çok güzel bir varyant ortaya çıkacak. O da vezir E2 varyantı. Şimdi vezir E2 varyantından sonra ne değişiyor hayatımızda? Burada filin F3'ü alma ihtimali vardı ve siz vezir E2 oynadıktan sonra o ihtimali birazcık daha kaşıdınız, hatta teşvik ettiniz. Çünkü fil F3 alırsa rakip siz hem vezir E2 oynamış olacaksınız hem de üstüne vezir F3 gelmiş olacaksınız. Bu rakibe tabii ki tempo kazandırmak anlamına gelecek ama mat olmasaydı. Rakip eğer fil F3 alırsa burada at F6 mat oluyor müthiş bir şekilde. Şah çekiyorsunuz her iki taraftan da ve şahın kaçabilecek hiçbir yeri yok. Önünde de bir şey kapatamıyorsunuz çünkü aynı zamanda atla da şah çekmiş bulunuyorsunuz ve bu sebeple siyahlar burada 8 hamlede mat oluyorlar. Sizler de isterseniz bu varyantı deneyebilirsiniz. Umarım keyif almışsınızdır. Tabii ki şah gambiti ile ilgili daha fazla incelenmiş ve müthiş tuzakları sizlerle paylaşmış olacağım bu ekranlarda. Abone olmayı unutmayın ve aynı zamanda tabii ki like atarsanız da yeni video daha hızlı gelecektir. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.